Sivaslı erkeklere bayılırım. Yani beğendim seni.
Amaç ne tam olarak?
Yavşan falan da olmadı ki. Ayak numaran kaç? Ayağı büyük olan. Bu arada ellerim bayağı yumuşak.
Biz eli ayağı bırakalım.
Numaranı falan alsam.
Kral zorlama be.
Merhaba, kolay gelsin. Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Sokak fotoğrafçısısınız sanırım.
Evet doğru.
Bir iki üç tane fotoğraflarımı istesem çekebilir misiniz acaba? Hazır güzel bir kombin yapmışken de.
Tabii tabii. Tabii olur olur.
Olur mu? Tamam olur.
Olur olur çekin.
Nerede çekinelim peki?
Biraz daha ileri geçin.
Tamam.
Ben orada alayım fotoğraflarınızı.
Tamam olur. Nasıl oldu çekimler?
Bence gayet güzel oldu. Hatta şöyle fotoğrafları da göstereyim ben size.
Bakalım hemen. Oha çok iyi. Bu arada ellerim bayağı yumuşak.
Yo niye? Normal işte.
Yani bayağı yok yumuşak.
40.
Getirsene bir elini. Oha bayağı büyük.
Abi normal el.
Ayak numaran kaç?
Ayak 46,5 niye?
Bir şey vardır bilir misin? Bir söz var.
Ne gibi?
Ya sen bir tanesin.
Ayağı büyük olan.
Bilmiyorum bilmiyorum. Kral da neyse.
Tamam.
Şu fotoğraflara bakalım.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Ben gösteriyorum kral.
Oha çok güzel.
Ha ben gösteriyorum ben gösteriyorum, sıkıntı yok.
Tamam tamam.
Tamam, tamam. Tamam.
Bu arada nerelisin?
Ben Sivaslıyım.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Sivaslı erkeklere bayılırım. Ama sen bir ayrı yani beğendim seni.
Kral yanlış anlamazsam bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii buyur.
Bir amaç ne tam olarak?
Peki arayış ne burada?
Yani şurada efendi efendi yani içeriğimizi çekelim. Ben sana fotoğraflarını atayım. Ben içeriğimi yapayım.
Tamam ben zaten sana bir yavşan falan da olmadı ki. Sen şu an kendini üretiyorsun ama.
Tamam özür diliyorum. Kusura bakma yanlış anladıysam.
Tamam teşekkür ederim.
Tamam hallettik.
Teşekkürler. Bu arada ellerin halen çok yumuşak. <laughs>
Ama şimdi böyle diyorsun yine kıllandırıyorsun beni.
<laughs> Ama ya hayır doğruya doğru şimdi.
Anladım. Neyse abi biz eli ayağı bırakalım. Şöyle fotoğraflara bakalım tamam mı?
Tamam. Tamam tamam her şey geçsin tamam. Bu arada ben de İzmirliyim. Sormadın da ben söyleyeyim dedim sana. İzmir'in kızları hani güzel olur.
Memnun oldum.
Hasbinallah.
Numaranı falan alsam olur mu? WhatsApp'tan HD kalite atsan.
Yok.
Instagram'dan kalite düştüğü için söylüyorum bu arada.
Ben düşürmeden atarım sen merak etme.
Emin misin?
Eminim son karar.
Ya bence bak numaranı ver.
Ben düşürmeden atarım sen. Sen içini ferah tut.
Tamam. İsmin ne?
Bahadırcan Taşdan.
Bu arada Alper Karahan ben.
Memnun oldum.
Alper değil. Onu da belirteyim yani belki lazım olur diye.
Kral zorlama be. Sen onu aynen şey yap.
Tamam zorlamıyorum tamam. <laughs> Zorladığım bir şey de yok da neyse.
Bu arada ben bunu kendi sosyal medya yani içerik olarak çekiyorum.
Tamam.
Ama müsaadenle de paylaşacağım.
Tabii tabii paylaşabilirsin. <laughs> Evet.
Tamam. İyi günler. Görüşmek üzere. Tamam.
Ay, ama ellerin çok yumuşak yine.
Hadi hadi kral.
Tamam hadi bay.
Hadi görüşürüz.